Selamlar trader ve trader adayları veya konuyla ilgisi hiç olmayanlar. Hepinize selamlar, ben Ceyhun. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün arkadaşlar Forex dünyasında en çok mağduriyetlerin yaşandığı aracı kurumlar hakkında konuşacağız. Biliyorum birçok arkadaşımız bu konuyu merak ediyor. Uyarılarımızı yapalım ve başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Forex piyasasında bizim ülkemizde herkes bir aracı kurum arayışı içindedir. Siz de bu videoya denk geldiyseniz ya bu sektöre yeni atılıyorsunuzdur ya da yurt dışında çalıştığınız aracı kurumla mağduriyetler yaşamışsınızdır. Bu konuda çok arkadaşımız var. Yatırımcıların aracı kurum arayışlarının en büyük sebeplerinden biri de ülkemizde SPK'nın düzenlemiş olduğu kriterlerin zorluğudur. Yani ne demek istiyorum? Eğer ülkemizde forex yapacaksanız arkadaşlar bunun için şu anda iki tane önemli unsur vardır. Bunlardan bir tanesi en az 50.000 TL paranızın olması, bir diğer ise en fazla 10 kaldıracak kadar işlem yapabilmenizdir. Bu şartları sağladığınızda ancak ülkemizde aracı kurumlarla çalışabilirsiniz. Bundan dolayı da bazı arkadaşlarımız ya 50.000 TL bulamıyor ya da zaten döviz çiftlerinde işlem yaptığı için 10 kaldıraç seviyesini bayağı düşük buluyor. Tabii ki hal böyle olunca da birçok kişi yurt dışında kurulan forex aracı kurumlarına kayıyor. Çünkü yurt dışı kurumları size 100 kaldıraçtan 1000 kaldıraca kadar geniş bir yelpaze sunabiliyor ve minimum yatırım miktarında çoğu yer 100 doların olsa bile gel diyor. Tabii ki bu durum ülkemizde yasal olmadığı için özellikle aynı dili konuştuğumuz yurt dışı şirketleri de tekrar ediyorum. Aynı dili konuştuğumuz, hatta burada tekrar ediyorum, yine tekrar ediyorum, aynı dili konuştuğumuz yurt dışı menşeli şirketler de birçok insanı mağdur ediyor. Peki bu mağduriyetler nasıl oluyor? Burada iki tip mağduriyet var arkadaşlar. Bir tanesi bu şirketlerin yapmış olduğu, diğeri ise ülkemizde yaşayabileceğimiz mağduriyet. Birincisi arkadaşlar, yurt dışı merkezle aynı dili konuştuğumuz bir forex şirketine kayıt oldunuz. Burada neden tekrarlıyorum? Bu konuda bana çok fazla insan geliyor, yakınıyor. Bundan dolayı forex'e yeni başlayan arkadaşların bu konuda mağdur olmalarını istemem çünkü arkadaşlar. Ne kadar iyi trader olsanız bile şirketiniz kötüyse yine de para kazanamazsınız. Neyse, bu şirkete kayıt oldunuz ve tüm bilgilerinizi verdiniz. Burada öncelikle şundan bahsedilir. Kayıt olmadan önce hatta derler ki bizim yatırım danışmanlarımız var. Onlar size ücretsiz olarak yardımcı olacaklar. Bak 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 bak. Ve size birçok avantaj sunacaklar.
Bu yatırım danışmanlarının birçoğunun da Telegram kanalı vardır arkadaşlar ve kayıt olduktan sonra bu yatırım danışmanları sizi aramaya başlar. Sizinle tanışırlar. Bir bağ kurduktan sonra işlemlerinize sürekli bakarlar ve hele de hesabınızda para kazanıyorsanız işiniz daha da kötü arkadaşlar. Sizleri arayıp elinizdeki paranızı kaybetmeniz için elinden geleni yaparlar. Mesela derler ki altın ons bugün şu seviyeden düşecek, mutlaka şu fiyattan sell işlem açın, stop loss bile koymanıza gerek yok. Ama altın zaten en düşük seviyesindedir. Zaten yukarı pumplanacağı için sizin elinizdeki parayı likit etmeye çalışırlar. Ya da size 3-4 tane güzel işlem verirler. Siz de güvenirsiniz ve artık yüksek lotla girmeye başlarsınız. O da bunu sistem üzerinden görür ve artık sizi likit etmek için, yani paranızın tamamını kaybetmeniz için likit olacak işlemler paylaşır. Ve birçok arkadaşımız da sözde yatırım danışmanına güvendiği için paralarını kaybederler. Bunun gibi birçok oyun döndürürler. Peki siz de paranızı kaybetmiş halde ne yaparsınız? Tabii ki de hiçbir şey. Çünkü zaten yurt dışı merkezli aynı dili konuştuğumuz şirketler Türkiye'de bir denetim altında olmadığı için tek başınıza kalırsınız. Hatta para kazanıp da parasını göndermeyen arkadaşları bile duydum. Ya da çekim aşamasında paranıza kota koyarlar. Yani en fazla şu kadar bir para çekebilirsiniz gibi. Bunların hepsi saçmalık arkadaşlar. Bu gibi durumlar güvenilir şirketlerde olmaz. Bunlar birinci tip mağduriyetti. Şimdi gelelim ikinci tip mağduriyete. Diyelim ki arkadaşlar bir referansla sağlam bir şirket buldunuz ve her şey yolunda gidiyor. Hatta yatırım danışmanını da dinlemiyorsunuz ya da yatırım danışmanını sürekli aradığı için engellediniz. Bunu yapan arkadaşlar da var çünkü. Bu tarz şirketler paranızı yatırmak da istemez zaten. Hatta şunu bile diyebilirler. Hesabınız bloke oldu. Aynı IP'den başka biri girmiş falan filan tarzında. Nedense bu durumlar işlem yaparken değil de tam da hesabınızdaki parayı çekecekken oluyor. Ne hikmetse. Neyse, diyelim ki her şey yolunda gitti ve parayı da gönderdiler. Şimdi gelelim ikinci tip mağduriyete. Banka hesabınıza para gönderdikten sonra siz tabii ki bir sevinçle bir heyecanlısınız. Hemen tatil planı ya da harcama planı yapıyorsunuz derken tabii ki de gönderenin şirket bilgileri ekstrenizde yazıyor. Eğer bu şirket SPK'nın kara listesindeyse siz ya para cezasına çarptırılırsınız ya da banka hesabınızı blok ederler ve ondan sonra bir de bu tarafta uğraşıp durursunuz. Bundan dolayı arkadaşlar bu mağduriyetlerin yaşanmaması için aracı kurum seçerken çok dikkatli olmamız gerekmektedir. Mesela dünya çapında önemli lisanslar vardır. Bunlardan bir tanesi ISEC, bir tanesi de FCA lisansıdır arkadaşlar. Bunu çalışacağınız şirketin müşteri temsilcisinden isteyin. Tabii ki dolandırıcı şirketler ne yapıyor arkadaşlar? Size sahte bir FCA kodu paylaşabiliyor. Çünkü niye? Çünkü zaten dolandırıcı. Adı üstünde. Peki biz ne yapacağız? Uyanık olarak FCA kodumuzu bu videonun altındaki FCA'nın resmi internet sitesine giderek burada gerçekten kayıtlı böyle bir şirket var mı diye aratma yapacağız. Burada sizden FCA kodu yazmanızı ve şirketin nerede kurulmuş olduğunu sorar. Tarama yaptıktan sonra güvenilir olup olmadığını bu şekilde de anlayabilirsiniz. Kontrolleri yapabileceğiniz resmi internet sitesini açıklama bölümüne bırakıyorum. Güvenilir şirketlerin birinden 70 bin dolar çeken arkadaşımız ve 120 bin dolar çeken arkadaşlarımız oldu. Bunu da bilmenizi isterim arkadaşlar. Bir eğitimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bilgiler paylaşabilmişimdir. Bana ve kendinize zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Diğer eğitimlerimizi ve Telegram kanalımızı açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Bizlere soru, istek, öneri ve görüşleriniz için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Herkesin bol kazançları olsun. Ceyhun'dan söylemesi, hoşçakalın arkadaşlar.